Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her şey tek renk pembe. Arkadaşlar ya ben çıldıracağım. İlk başta oyuna girdim. Ama 2 dakika geç kalmışım. Olmadı yani. Ondan sonra oyuna girdim. Sonra da çok susadım. Susadım. Ya bir durun. Çok susadım. Aşağı indim. Su içtim. Bu kızları da beklettim. Salih erkek. Sanırım. <laughs> Bilmiyorum. Beklettim işte. Fare çok seviyorum. Dur. Ne? Yani beklettim. Suyumu içtim. Geldim. Bu sefer videomu başlattım. Bu sefer de ne sıkıntı? Tam dedim. Dosyamda yer yok. Ben o dosyayı alım. İhsan! Döverim seni. Seni döverim. Her şey tek renk. Pembe videosuna siyah gelinmez. İhsan istemiyorum ben. Pembe giy gel. İhsan. Sana çok sinirliyim zaten. Şurada seni dövesim geliyor. İhsan'a küsüm ben. İhsan kanatlarını çek, yer kaplıyor. Seni döverim. Üstüne ya her şey siyah olamaz. İhsan seni yanımda istemiyorum. İhsancığım beni duymuyor ki, duysa. Lan git. Gitti mi? Kaç lan. Kaç kız. Kız kaç. Kaç kaç kaç. İhsan gelmesin. Kız kaç. İhsan istemiyorum. İhsan'a hayır. Gördüm gördüm gördüm. Ay teleportlanacak. Hayır. İhsan'a hayır. İhsan'ı istemiyorum. Aa! Beni siyah kovalıyor. <laughs> Siyahı çok severim. Bir siyah, her şey tek renk siyah yaptık mı? Lan git. Annem uyuyordu. Senin yüzünden uyandım. <laughs> Kesin uyandım. İhsan bak. Bir kenara o kağıda yazdım. <laughs> Yine. Zaten sana çok sinirliyim. Abim senin yüzünden beni korkuttu. <laughs> Tepkilerim gel. Ha, trede yap. Pembe bir şey ver. Kabul etmem. Aa! Ay lisan kalp krizi.
İhsan seni döverim. Ver o peti bana ama çok güzel. Selen kız. Kız aşkım Selen. Ben bu kızı çok seviyorum ya. Alabilir miyim petimi? Peti alabilir miyim? Ver kız. La, bir dur. Seni döverim İhsan. Seni döverim. Gençler 2 dakika sakin. Relax. Relax. Ay canım benim. Çok seviyorum ben bu kızı. Aa çok güzel. İhsan. Gel gel gel. İhsan. Naz. Ya bu bizim Naz mı? Elif Naz'ı karıştırıyorum hep. Gelin. Abi dur. Ah lan imdat. Ya İhsan gel. İhsan yavrum evladım. Şşş. XO. Küçük gel derim gelmez. Git derim gitmez. Çünkü de bir sıkıntı var. <laughs> Aynı ben. Aa küfür var. Dur. İhsan gitti şükür. Şükür gitti. İyi ki gitti. İnsan İhsancım. İhsan. O. Ay kız şap. Ay ne kadar yakışmış. Oo. Ya sen çok güzelsin ama yerim ben seni. Benim güzel çıktı değil mi? Ay yerim ben kendimi yerim. Vallahi yerim. Pet istemiyorum. Petten bıktım ya. İçim dışım pet oldu. Pet ne işe yarıyor? Ha para sağlamamız. Yoksa niye pet olsun ki? Kız gençler niye? Heh bir kişi daha geldi. Naz gelir bence ya. Naz gelir. Kişiler canım benim. Ah ah. Aa, aşkım. Bir dakika bir dur parlıyor. Ben de istiyorum. Ya bir dur. Beyda'yı döveceğim. 2 dakika bekleyin. La. Oh. Cansu. Oo.
Teşekkür ederim. Bir dakika. Hangisini versem? Şunu vereceğim. Ya özür dilerim. Ne yapayım, ben bir şey vermezsem olmaz. Gerçekten arkadaşlar olma çocuğa ayıp olur. Bazen <laughs> beleşçi olabiliyorum ama. Kanka gel o zaman, bana ne yazıyorsun? Deli misin? Birazdan kankam gelir. Şunu merak ettim bunu. Bakın size kafa göz dalmadan 2 dakikada bir durun yahu canlarım aşkolar. Royal Hank. Royal ne demek? Bir dakika dur. Ha. La bir durun. Ay senin tacın ne kadar güzel. Seni yerim ben. Aslında yumurtayı sevmem ama. Gerçekten yumurta sevmem. Yani eskiden hastanedeyken 7-8 yumurtayı gömdüğüm için. İhsancığım canım benim. <laughs> Bu anı ölümsüzleştirmem. Ah. İhsan, İhsan. Komik ama komik. Aa sabah oldu, dur. İhsan nerede? İhsan'a ne çekeyim, dur. <laughs> İhsan. Dur İhsan'a o kadar pembe kişi var. İhsan. Çocuğum sen alemsin. Aa. Niye aldın kız? Şş, alo. Bizim köylü. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan. Yumurta. Ver bu yumurtamı bana. Yumurta yumurta. Benim lan yumurta. Hadi geçen videoda pembe almıştım değil mi ben onu? O nerede?
Tamam, biz pembe çektik mi ki? Vallahi ben sizi seviyorum ya. A, durun. Şundan ikisinden biri pembeydi. La bir çekilin. La bizim köylüler. Cerenciğim, aşkım, balım, bebeğim. Canım kankam. Ay yerim ben seni canım kankam, canım kankam. Aşkım geldi, canım kankişkom geldi. Gel kız arkama bin. Ceren ya. Şş, Beydoş. Beydom. La Beydo. Kız pembe giyin. Konsepti bozuyorsun. Biz gidelim. Çaktırma. Çaktırma. Gelin la. Beyda bak çocuğum. Bir dakika arkadaşlar. Kesinlikle Beyda'nın saçını kıskanmadım. %100 yani. Dur. Durun durun durun. Hemen alayım. Ya kanka ya. Dur kız. İkiz yapalım. İkiz olak. Ay canım kankam. Ay canım benim kankamsın. Hadi gelin. Kıyafetleri ayarlayayım. Arkadaşlar ben hazırım. Bakın nasıl olmuşum. Arkamdaki çok hoşuma gitti bu arada. Kendimi bir havalı hissettim. Havalı. <laughs> Şivemi değiştiriyor. Hadi gidelim. Herkes hazırsa let's go. Gözüm kapalı gidiyorum. Let's go. Ayşe'ne içecek. What the? Niye atladınız aşkolar? Hadi içmiyor. Beyda verir misin petimi? Ve kız pet benim. Gelin gidelim. Hadi o yandan yandan yandan. Yetişemezsiniz <laughs> bana. <laughs> Nereye gidiyorduk? Ha, parka. Hadi yoluna. <laughs> Beyda'yı trollüyorum. Aa yumurtam. Yumurtamı işgal ettiler. Bu haksızlık. <laughs> İnsan istemiyorum seni. Sana çok gıcık ol. Aa! La. Aa!
Oh, yandan gidek. Heh, bir de sağ. Oh. Oh, ah. Ağaca çarpacağım. Heh, vardım. Petimi alabilir miyim? Tabii ki de evet. <laughs> Seni döverim pet. Seni döverim. Sıkıldım. Ben bu peti kaldıracağım. Sonra ben peti büyütürüm canlar. Park. Gelin eve gidelim. Eve gideceğiz. Oo, kanka gel. Beyda. Beydoş. Tamam sen bin o zaman. Sen bin. Ben eve gidiyorum. Aa dur. Ben normalde bundan çok korkarım. Evet. Bu da... Aa. Hadi gel. Oh, hadi ya. Ah, ah. Oh, oh. <laughs> Eve gidelim. Eve gidiyorum. Akşam oldu, uykum geldi. Sırada beşik koyayım uyuyak. <laughs> Ay, çok ışık vurdu. Eve gidelim, ben eşyaları yerleştiririm, o zaman video başlatırım. Gençler sakin bir durun lan. Ben korkarım. Heh, yatın hadi. Ha, bir de şöyle bir sıkıntı var. Ev küçük, param birikince ben ev alacağım. Küçük olduğu için hadi yatın. Zıbarın hadi. Beyda'nın yatmasını bekliyoruz. Arkadaşlar 2000 yıl sonra yatabildik. <laughs> Yani çok komik görünüyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve bay bay. Öptüm canlar.